Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar Kader Çarkı yerine Carina'yı bitirdim arkadaşlar ben. Biraz daha mantıklı geldi, düşündüm. Oraya harcayacağım biraz diriltmeyi. Carina'nın boyutsal varlık görevini yaptım ve Carina'nın neydi bu? 10. yıl dönümü challenge'ını bitirmiş oldum arkadaşlar. Buranın ödülleri de azımsanmayacak kadar iyi. Bu ikinci post. Şimdi bir de burada var. Şimdi burada kesinlikle Titan Nexus'u alacağım. Maestro'ya es geçeceğim. Çünkü Kader Çarkı'nı oynamamız için arkadaşlar 2025 şampiyon gerekli. Benim de elimde 2025 şampiyonu sadece Yelena var. Yelena da Bullseye'ye karşı hiçbir etki göstereceğini düşünmediğim için buradan Titan Kristalini alacağız. Umarım buradan Gentle veya Okay'e, tabii ki öncelik Okay'nin çıkmasını istiyorum. Eğer Okay'e çıkarsa Kader Çarkı'na bir kanalize olabiliriz ama şu anda orayı pek fazla düşünmüyorum. Çünkü elimizde yeterli şampiyonlar yok. Dediğim gibi özellikle Okay'e veya Gentle'ın ikisinden birisinin olması çok önemli. Yoksa Bullseye mahveder. Şimdi gelelim kristalli açmaya. Ya kar ve zarar hesabı arkadaşlar. Düşündüm taşındım mesela. Adamlar birinci kısma bile 30-40 tane diriltme döküyor. Ben de dedim ki o kadar diriltmeyi oraya verene kadar boyutsal varlık görevini yaparım. Ayrıyetten bütün görevler yapıldığı zamanda da bir ödül geliyor. Onu da alırım dedim. Daha mantıklı geldi bana. Şimdi gelelim kristalleri açmaya. İnşallah şuradan yardımcı olacak karakterler yakalayabiliriz. Özellikle dediğim gibi arkadaşlar 2025 şampiyonu bulmak çok önemli. Evet, Kuşala'nın kopyalanması müthiş oldu. Keşke boyutsal varlıktan önce kopyalasaydım. 7 yıldızı var R3 ama kopyasızdı. Uyanması müthiş oldu. Hemen karşılığını aldım. Şimdi gel gelelim Titanlar arkadaşlar. Şöyle bir önce bir normal bir tane Nexus var herhalde, öyle yanlış hatırlamıyorsam. Yani çok hayal kırıklığı karakterler de var içinde ama inşallah onlardan birisi gelmez. Eski karakter gelecekse de Cyclops isterim. Ama tabii istek yok. Kabamın insafına kalmışız. Gerçi Yelena'yı yakaladım. Çoğu kişinin istediği bir hero ama.
Dur. Bastion geldi. Ulan Okey'e gelseydi daha iyiydi ama Bastion hakkında bir fikrim yok ama bunu da araştırıp bakarım. Nasıl bir karakter olduğunu canlı yayınlarda falan sizlere de iletirim. Bastion'ı yakaladık. Güzel ya. Değişik bir hero. Şimdi bir tane de Titan Nexus'umuzun olması gerekiyor. Umarım buradan yakalayabiliriz. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar Carina'dan da hiç fena sayılmayacak ödüller geliyor yani. Bir görevim kalmıştı zaten. Hadi bakayım babacık. Yani bildiğim bok geldi. Biraz duracağım ben arkadaşlar. Bir saniye bakacağım ben şunlar hangisi kopyası önemli. Ona göre bir tercih yapacağım. Şimdi hemen bir diğer operasyonu açayım şöyle bir. Hero'ların kopyalarına bakacağım. Ona göre bir tercih yapacağım. Ya arkadaş o kadar yeni karakter ver. Vere vere şunu verdiğine bak ya. Allah'tan Bastion'ı yakaladık. Belki o bir fayda sağlayabilir Bullseye'ye karşı dövüşürken. Şimdi bakıyorum arkadaşlar kopyalarına. Özellikle öküzün kopyasına bakmayı istiyorum. Çünkü onun kopyası sanki bir tık daha faydalı gibi görünüyor. Asla geri çekilme. Rintrah 20'nin altında mistik yüke sahipken rakip azaltılmış. Yani bunun kopyası biraz önemli yani özellikle savunmada. E, Üstün üstün büyücüye bakalım şöyle. Örümcek adam. Bunun kopyası neymiş? Örümcek kehaneti diye bir astral biçim götür beklemesini bir tık saldırısını arttırıyor. Bu o kadar mühim değil. Son olarak da spirale bakalım. Gerçi spiralle oynaması çok zor. Onun için hiç düşünmüyorum bunu da. Dans eden bıçaklar etkinken spiral blok bunun darbelerini alınan. Hmm.
Hasar yenilemesi var ama burada sanki öküz bir tık daha öne çıkıyor savunmada da olsun. O yüzden arkadaşlar öküzü seçeceğim ben burada. Savunmada daha etkili bir performans verebilir bize. Özellikle antisiyle girmediğiniz zaman kan kusturabiliyor çünkü savaş alanlarında falan. Evet. 4700 parçamız var. Artık bilmiyorum, bakacağız şu Bastion'e bir bakalım hemen şurada. Zırh yenileme. Heh, takip. Takip var bunda. Demek ki takip varsa arkadaşlar bu kaçışları kapatıyor. Ama nasıl takip? Bunları bir incelemem lazım. Yani şimdi burada buna vakitimiz yok. Sadece kısa bir bilgilendirme videosu gibi bir şey yapmak istedim arkadaşlar. Dediğim gibi kader çarkını bakacağım artık duruma göre. Elimdeki şampiyonların hepsi olmadığı sürece ilk bölüme bile girmeyi düşünmüyorum. Çünkü ilk bölüme girsen ne olacak yani? Manasız. İlk bölüm ödülleri kayda değil ama tabii sonlara doğru ödüller bambaşka bir hale geliyor. Şuraya da en azından bir tane 7 yıldız koyabilirlerdi aslında ya. 5000 parça 5 yıldız, 5000 parçadan da çok bayağı olmuş yani. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Herkese bol şans. Bize çıkmadı ama umarım size bir şeyler çıkar.